Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 23 ile karşınızdayım. FIFA 23 Ultimate Team ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle başlama vuruşuyla başlıyoruz arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi Alayran. Alayran. Alayran benim takımın efsanelerinden bu arada arkadaşlar. Kim derseniz. Al Ayran. Olmadı. Olmadı. Verdi. Mazura. Rodrigo. Rodrigo bu arada rakip dakikalarda. Van Kombur. Adebayo. Şimdi verdik. Güzel gördük orayı. Shelby. Gole gidiyoruz. Shelby. Shelby. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Shelby'den. Çok güzel bir gol Shelby'den geldi. Daha ilk dakikalar. 5. dakika hatta 5. dakika. Daha ilk dakikalar ve efsane. Çok iyiyiz. Başladık. Jack Grealish. Arkadaşlar hangi tarz bu arada videolar istiyorsanız, hangi oyunlar istiyorsanız yorumlara yazıp videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir gol gene. Derken like isterken gol. Like isterken gol. Yani dediğim gibi tutarsanız çok çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. İlk videom bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir müdahale. Duvar gibi durduk önünde. Güzel bir çalım. Güzel de bir çalım. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. Ortası. 3 oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? İnanılmaz. Rakipte bir şey var ya galiba. Normalde rakipler çok iyi olur, bu tam tersi yani. Normalde daha iyi geliyordu ama. Yerde oynadı yokken. Elay. Oo, Son. Eriksen. Hop. Hernandez. Pası. Geçmedi, geçti. Geçmemiş. Zınk diye oturduk oraya. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Of ne güzel. Çok güzel. Bir müdahale daha gelmedi. Tamam. Taç bizim. Taç bizim sayıyor. Şimdi Pereira. Ay.
Alayran. Oha. Hocam. Yani. Alayran. Alayran. Alayran gidiyor. Ayran satan Alayran. Alayran. Şimdi Alayran. Verdi. Tony. Bu arada foul var. Oo, öncesinde foul vardı ama. Korneri şut vurduğumuz için kornerdeydi hakem. Öyle indirdik. Lea. Lea. Burası Shelby. Grealish yerde oyna diyor hakem. Ne yapıyor adam? Anlamadım. Anlamış değilim. Van. Şimdi verdik pasımızı. Hop. Şık bir hareket. Hop diyoruz. Hop diyoruz. Hop diyoruz. Hopluyoruz. Hopluyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir müdahale geldi. Verdik. Şimdi de Shelby'den de bir pas. Tekrar Shelby. Shelby! Füze geliyordu füze. Ama sekti. Korner. Kafa gelmedi. Şimdi döndük oraya. Lea! Yerimden hopluyorum. Füze geliyor füze. Yerimden hoplatan gol. Yerimden hoplatan gol. Yerimden hopluyorum. 18 metreden Lea 113 kilometre ağları deliyor. 4-0 oldu. 4-0 oluyor. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz çocuklar. Rodrigo. Hop. Çok güzel adamıyor. Zınk. Zınk dedik. Zınk dedik. Hop. Ay. Hernandinho. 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 Biraz gaza geldik. Rakip durdurdu. Çıkma be. Oyundan ayrıldı. Rakip maçtan çıktı. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani zaten net galibiyetimiz vardı. Ondan dolayı 4-0'dı. Yani arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok bu tarz içerik istiyorsanız, videolar istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük böyle oldu. Yani bu videoluk böyle oldu. Farklı videolar artık değişir. Bir de ne tarz içerikler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla da uzatmıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.